Bir tane simit alabilir miyim?
Aa Turna.
Sakar teyze.
<laughs> Ne yapıyorsun bakalım? He?
Ev ve çocuk çiziyorum.
Ne çiziyorsun?
Ev ve çocuk.
Ev ve çocuk. Güzelmiş. Oturabilir miyim?
Olur.
Tamam. <laughs> En çok hangi rengi seviyorsun?
Açık mavi. Ama bitti.
He. Aa dur bak. Benim dükkanın kalemi var. Bir bak bakayım buna. Beğenmedin mi?
Yo. Güzel ama koyu mavi.
Aa, evet koy. Aa. Melek mi yazıyor burada? Senin iki adın mı var? Turna Melek, öyle mi?
Ben sadece turnayım.
Ha. Bu o zaman arkadaşın Melek'in silgisi mi, o mu verdi sana?
Ben resim yapmayacağım. Vazgeçtim. Ben biraz sallanacağım.
Ay, turna kuşu geldi. <laughs> Sana bir oyun öğreteyim mi?
Olur.
5 tane taş toplayalım. Gel. Bakayım. Kaç tane topladın?
Bu kadar.
Evet, gel. Gel şöyle oturalım. Geç. Bak şimdi. Bu taşlar avucunda böyle sallanıyor, sonra atıyorsun. Ondan sonra hangisini alsam diyorsun. Tamam. Şunu alıyorum şimdi. <laughs> Gördün mü? Evet. Hop. Sen de yapmak ister misin?
Olur.
Hadi bakalım.
Aa, çok eğlenceliymiş.
Evet.
Of.
Durur musunuz? Durun durun sağda.
Ne oldu abla?
Turna.
Ah, anne.
Turna ne yapıyorsun yine burada? Beni otelde bekle demedim mi sana?
Özür dilerim anneciğim. Çok acıkmıştım. Bir simit alıp gelecektim.
Geç kaldım değil mi? Odada yiyecek bir şey de yoktu. Yine çıkarmışsın ayakkabılarını.
Simit yedim. Sakar teyzem bana meyve aldı. Meyve yedim. Şimdi de beş taş oynamayı öğretiyor.
Teşekkür ederim. Turna ile ilgilenmişsiniz yine.
Estağfurullah. Hoşça kal Turna.
Buralarda mı oturuyorsunuz?
Hasta mısınız?
Önemli bir şey yok.
Bir su alayım mı?
Yok teşekkür ederim. Biraz üşüttüm galiba.
Ama çok hırıltılı öksürüyorsunuz. Dikkatli olun.
Turna. Teşekkür etsene seninle oynadığı için Sakar teyzeye. Çok özür dilerim. Turna sizden bahsederken öyle söylüyor da ben de isminizi bilmediğim için bir anda ağzımdan çıkıverdi öyle.
<laughs> Önemli değil. Ben seviyorum bana öyle demesini.
Teşekkür ederim Sakar teyze. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Hadi alalım çantamızı. Turna bak hava soğudu. Ayakkabılarını çıkarmaman gerekiyor. Üşüyeceksin. Hadi gel.
Ay taşım düştü. Anne bak bunlar.
Senin taşların mı onlar?
Evet benim taşlarım.
Öğrendin mi peki biraz beş taş?